Bizim görevimiz Çanakkale'yi, Kurtuluş Savaşımız sürecini, milli mücadeleyi, vesayetle mücadeleyi, içimizdeki düşman ile mücadeleleri çok iyi kavramaktır. Cennet mekan ecdadımızın bize verdiği sancağı en uç noktalara kadar götürmek AK Gençlik olarak boynumuzun borcudur.
Bu seyahatimiz bir hayalle başladı. Öncelikle böyle bir hayalimize ortak olduğunuz için hepinizi kalbi duygularımla teşekkür ediyorum.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, mahşer mi hakikat mahşer.
Ahmet Davutoğlu Hoca'nın söylediği gibi bugün biz Filistin'i savunamazsak yarın Türkiye topraklarını savunamayız.
Kale içinde aynalı çarşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Eğer bu savaş gerçekleşmeseydi, yani bu zafer daha doğrusu gerçekleşmeseydi muhtemelen buralara vizeyle gidecektik.
Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz Kimimiz evli, of gençliğim eyvah.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.